Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kardeşimizle V S atıyoruz arkadaşlar. Dur. Hangi karakteri alayım? Bence bir güzel gider geçitte. İnşallah lag olmaz. Amin. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Ee, V S'miz başladı. İyi ki internet gitmesin dedik. Hadi bakalım. Aa bak Poco işte. Lan baldan ceketimi harcama. Gel lan buraya. Gel buraya. Ölme. Ölmeyeceğim. Ölmem ki. Öldürüm ölme. Aga ölmeyeceğim ya. Hayır hayır. Hayır hiç uğraşmayacağım var ya. Yok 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 yok. Hayır hayır hayır. Baldan ceketim var. Baldan ceketim var. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Hayır. Hayır hayır. Ölmedim, ölmedim, yaşıyorum. on beş, on beş canla kurtuldum lan. Oy. Bir heyecan bastı var ya. Hani bizim adam nerede lan? Hop öl bir bakalım. Baldan ceketim yok. Var değil mi? Oley tamam, baldan ceketim var. Nerede lan adam? Bugün takipçiyle V S atıyoruz arkadaşlar. Şş. Aa bizimki ölmüş mü? Ana. <laughs> Bizimki ölmüş, ben görmemişim arkadaşlar. Arkadaşlar. Ee, gel lan bakalım. Gel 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 gel. Hadi gel bakalım. İş bu kadar arkadaşlar. Dışarıdan sesler gelebilir. Arkadaşlar üçte bitiyor. Tebrikler diyelim. Ne almıştı ki arkadaşlar? Ben videoda görürüm de neyse. Hadi bakalım. Ben B alıyorum abi. Nokta. Arkadaşlar ben B... Bak bu da B almasın şimdi bak. Bu da B alacak. Ee, baldan ceketim var arkadaşlar. <laughs> Baldan ceketim var arkadaşlar. Nokta. <laughs> Ananı hayır hayır. Tamam öldü. Bu öldü. Bir yamuldum. Aga şu ekran benim sıkıntılarım biliyorsunuz arkadaşlar. Ekran sıkıntısı. Hayır ben normal değilim zaten. Şu şunu bir alalım da.
Bu kim lan? Colt. Ha tamam, bir bok yapamaz bana. Ölmedi değil mi yine? Yok ölmemiştir ya. Ben görmedim. Ay ay yanlışlıkla bastım. Ya fark etmiyor ya zaten. Benim baldan ceketim var arkadaşlar. İnşallah Piper almıştır. Ananı. Uuu. Aha Piper almış valla. Gördüm. Ananı. Hayır hayır. Bir yamuldum lan. Hayır. Uh. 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 Abi büyüksün abi. Abi abicim abicim. Canım abim benim. Güzel abi. <laughs> Uf, beynime yedim. Ama benim baldan ceketim var arkadaşlar. Lan oğlum ona nasıl değdi ben onu anlamadım. Ne yaptı lan bu daha demin? Yapma yapma. Vuramaz ki. Hop. Abi Piper sıkıntı ya. Daha demin ne almıştı? O zamandan Piper almıştı. Baldan ceketimi harcama. Şöyle bir fake'ler atalım. Oh yeah. Ananı. Lan baldan ceketim var. Baldan ceketim var. Baldan ceketim var. Baldan ceketim var arkadaşlar. Arkadaşlar evet arkadaşlar. İşte bu, işte bu. İşte bu. Ayağım çarptı. <laughs> Ay bacağım ağrıyor. Evet arkadaşlar. Ee, hadi hazır ver. Bu sefer şey almayacağım. Tamam, Piper alacağım. üçte bitiyor arkadaşlar V S. Ne yazdın? İyiyiz canım. <laughs> Seviyorlar bizi. Dünya otuz dördüncüsüyle oynamak her Allah'ın kulu değil be. Hadi bakalım. Geçit haritası. Geçit çünkü önemli. Geçit güzel harita. Severiz yani. Bak bu sefer şartlar eşit abi. Baldan ceketim yok. Lan oğlum dur. Utanıya basmıyorum ki. Evet arkadaşlar. Evet. Ya yapma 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 ya yapma. Vursana. Ya evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Baskın yiyoruz. Hı. Sesler gelebilir böyle arkadaşlar. Yapacağım bir şey yok. Ee, hadi bakalım. Şuradasın. Değilsin.
Adam nerede? Yaşıyor değil mi? Yaşıyor galiba. Ha, bak orada. Şimdi bak onlar orada kapışırken ben beleşçilik yapacağım. Hop öldün. Hop. Ya otomatik bastım. Aga be. Öldüm. Öldüm. Dönüyorum arkadaşlar. Hadi canım ya. Tamam iki bir oldu. Bu sefer bir şey almayı düşünüyorum arkadaşlar ya. Bibi. Bibi. Bence Bibi güzel. Bence de. Ee, Bibi alayım. Bibi. Hani. Bibi. Ben bir döneyim ya bu <laughs> oynayana kadar. Evet arkadaşlar. Hazırı ver bakalım. Hadi. Hadi. Hazır ver hadi. Piper'la öldürdü diye şey yaptı. Caz yaptı. Bibi alayım da. Şimdi görür o. Hadi. Şimdi. Hadi hazır ver, hazır hazır. Şimdi ne alacak? Baldan ceket. Kesin B'yi aldı. Yok B'yi almadı. Savaşçılara gitti. Geri döndü. Ben ortaya. Ortaya alacağım ben. Yük toplamam lazım Bibi ile. Önemli faktör. Frank yapma. Frank adam ol. Frank adam ol. Frank adam ol. Frank. Kardeşim adam ol. Adam ol. Şamar yemek istemiyorsun galiba. Bak saklanınca botlar bizi görmüyor. Heh, Bibi aldım. Şimdi yensin bakalım. Gel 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 gel. Neredesin? Neredesin aslan parçası? Şimdi kafama bir tane vuruyormuş. O ne? O ne öyle? Frank. Selamun aleyküm. Hadi bakalım ya. Nerede lan adam, ben göremedim. Ne aldı ki? Oo öldü. Vallahi ben kazandım. Lan tövbe alamazdı. Ha üç bir ben yendim arkadaşlar V S'yi. İşte bu bebeğim ya. Tatmin olamıyorum hocam. Küt beyni. Lan. V S'yi ben kazandım arkadaşlar. Artık herkes adam kessin. Tebrikler.
Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada X Leon yirmi sekize teşekkür ederiz arkadaşımıza. Ee, bana çok yardım etti. Sağ olsun. Hoşçakalın. Bay bay. Bir de arkadaşlar e, ben galiba çekiliş videosunu bir daha yapmayı düşünüyorum ya da yapmamayı düşünüyorum. Hoşçakalın. Bay bay.